Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Almanya Berlin'den selamlar. Ee, evet, Almanya'da üçüncü günüm. Ee, şu ana kadar güzel geçiyor. Bir sıkıntı yok. Ee, ilk geldiğim gün hemen kendime acil bir şekilde e, ulaştırma kartı almam gerekiyordu aylık. Onu hallettim. Çok şükür. Ee, ikinci günde de dedim bir şey daha eksik. İletişim kurmam gerekiyor insanlarla. Tabii e, bizim şebeke burada yetersiz. Dolayısıyla hemen kendime bir e, hat aldım. Telefon hattı. Çok şükür bir sıkıntı yok. İletişim konusunu da hallettik. Yani ulaştırma ve iletişim çok önemli. Bu ikisini halletmem gerekiyordu ve hallettim. Şimdi Berlin'e biraz dolaşayım dedim üçüncü günde. Etrafa bakayım. Yalnız bu süre zarfında amcamda kalıyorum. Am Hop, bu ışıklara uymamız lazım. Heh, şimdi geçelim. Burada her şey disiplin. Her şey kuralına göre işliyor. Öf be, arabaya bak. Öf. Ya burada aslında arabaymış, evmiş, efendime söyleyeyim, ee, teknolojik ürünlermiş. Bunlar basit şeyler ya. Burada alım gücü var. Neyse, biz konumuza dönelim. Allah razı olsun amcamdan. Beni bir güzel ağırlıyor. Tabii her şey bir yere kadar. İnsanlara fazla yük olmak istemem. Dediğim gibi ulaşım ve iletişimi hallettiğim için çok mutluyum. Zaten bu ikisi çok önemliydi. Şimdi artık iş bulmaya geldi. İş bulmam lazım. Tabii burada eee, sevdiklerim, arkadaşlarım, abilerim var. Eee, onlardan da istirham ettim. Kimse kimseye iş bulmak zorunda değil. Asla öyle bir şey yok. Ama umuyorum ki eee, inşallah iş bulunur. Ben de burada bir hayat sürdürürüm. Çünkü memlekette artık her şey çok zorlaştı. Ekonomiden tutun, yani insan kalitesine kadar her şey çok zor oldu. En güzeli çare gitmekti ve sonunda oldu. Ee, Evet, şu anda ilginç bir şekilde bakıyorlar. Ulan bu turist kim? Merak etmeyin. Turist olmayacağım. İş bulduğum zaman ben de sizler gibi amele olacağım. Ya çok güzel ya. Yani aslında istediğim buydu. Çok şükür. Ya dikkatimi çekiyor bazı şeyler. Mesela bisikletler kaldırımın kenarında direğe bağlanmış vaziyette. Hatta şurada siz de göreceksiniz. Şu ilginç bir şey göstereceğim. Evet, Filistin bayrakları. Direğe bağlanmış bisikletler. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Ee, Berlin'de gerçekten de çok Türk var ya. Çok Türk var. Yani inanın hiç yabancı değilim. Hiç. Yani adres sorabilirim. Efendime söyleyeyim. Tabii dil bilmem gerekiyor. Almanca kesinlikle bilmem gerekiyor. Yani oturum alabilmek için, pardon, oturum aldıktan sonra vatandaşlık düşünürseniz veyahut da buradaki hayatın biraz daha kolaylaşmasını istiyorsanız kesinlikle tam teşekkülle adapte olmanız gerekiyor. Dil bilmek şart. Dil bileceksiniz arkadaşlar. Yani şu an herkes bana bakıyor ama bakması tek bir sebebi var. Şu an kamerayla dolaştığım için yani gözlüğünü çıkaran bile var ya, ne oluyor falan diye. Arkadaşlar, ben Almanya'ya yani uçarak, severek gelmedim. Her şey ekonomiye bağlı, insan kalitesine bağlı olarak geldim. Ee, yıllardır Türkiye'de, yani kendi memleketimde İstanbul'da habercilik yaptım. Ee, bazı şeyleri bekledim, gelişmesini bekledim. Yani umarım Türkiye iyi olur, gelişir, daha iyi olur. Ama maalesef hep ummakla yetiniyoruz. Hep bekleyiş içerisindeyiz. Bir, bir türlü düzelmiyor yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hep bekledim. Ama bekledim. Olmadı. Hindenburg Straße. Evet, gidelim şuradan şöyle. Güzel tarihi yerler de var.
Aslında Almanya çok anlamlı. Bir de iş bulabilirsem daha da anlamlı olacak. <laughs> Yani iş bulmak lazım ya burada. Burada boş durmamak lazım. Şimdi aval aval dolaşıyoruz ama inşallah bizim de kısmetimiz çıkacak. Bir de şöyle bir şey var. Çok Türk olmaktan ziyade çok Türk var yani. Gerçekten çok Türk var. Herkes de böyle işçi kıyafetleri görüyorum. Yani bizim tabirimizce amele kıyafetler. Bir gün ben de o kıyafeti görürseniz şaşırmayın. Yani Tolga nereden nereye geldin be? Oğlum sen haberciydin. Sana ne yaptılar böyle? Ne ettiler? Nasıl bu kıyafetleri giydin? Ee, bunu görebilirsiniz bende. Bir de Berlin'de çok içenler var ya. Yani yedi yirmi dört. Bir saat yok. Sokakta kalan insanlar var. İçen insanlar var. Ee, belli bir dozda bazı maddeler kullanma var. Kullanabiliyorlar yani. Ay. Bu arada hava da çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Şu an yürüme parkına doğru geldim. Sabah kaç ya? Tele- daha saatimi ayarlayamadım. Telefonumu ayarladım ama saatimiz şu an tam on bir. Sabah on bir. Tabii akşam olacak da değil ya. Yani yoksa kararırdı. Sosyal devlet. Sosyal devletin farklılıkları. İnsana değer buradan çıkıyor işte. Hükümet kendi milletini, kendi toplumunu düşünüyorsa işte bu güçlü bir devlet olduğunu gösterir. Ama ezme politikasıyla hem ekonomik hem de insanları hayat mücadelesine itiyorsa bu devletin zayıf olduğunu gösterir. Öyle tanklar, tüfekler yapmaya gerek yok. Bunlar da güzel. Tank, tüfek, her şey güzel. Savaş hazırlık da güzel. Güçlü bir devlet olmak için tabii ki bunlara da ihtiyacımız var. Yok değil. Ama bir devlet kendi toplumunu düşünmüyorsa bu sıkıntı.
Her şey muhteşem. Parklar bile güzel ya. Yani şu bizim memlekette olsa bu ağaç telef olmuştu. Çok güzel. Ee, şöyle bir durum var. Almanya'da çok fazla bisiklet var. Ya bu kadar alım gücü var. İnsanların neden arabalarını bilmiyor? Neden bazıları araba almıyor diyeceksiniz ama burada herkes doymuş arkadaşlar. Her şey doymuş. Her şey. Evet, şu an size buraları da göstereceğim. Evet arkadaşlar. Almanya gerçek manada sosyal bir devlet. İnsana değeriyle sosyal bir devlet. Kanun ve nizamlarıyla sosyal bir devlet. Sistem öyle bir oturmuş ki eee, muhteşem ilerliyor ya, muhteşem geçiyor. Sabah kalkıp da burada yürümek çok güzel. Açıkçası Almanya'yı hiçbir şekilde Türkiye ile kıyaslamayacaksın. Türkiye ile kıyasladığın zaman tökezleriz. Gerçekten de tökezleriz. Size bu köprünün üstünü de göstereyim.
Evet. Köprümüz de bayağı bir güzelmiş. Biraz daha yürümeye devam edelim. Ben biraz evden erken ayrıldım. Yani şöyle biraz çıkayım dolaşayım dedim. Amcam da yatıyor. Bu ne rahatlık arkadaş. Bu ne rahatlık. Tabii şaka yapıyorum. Adamcağız akşam çalışıyor. Ee, kalkıp da kalk amca biraz dolaştır beni diyemem. Böyle bir şey yok. Sağ olsun. Ee, evini bile açması bana karşı e, açıkçası çok lüks. Ee, tabii ben de insanları pek fazla rahatsız etmek istemem. Allah razı olsun amcamdan. Her şey bir yere kadar tabii. İnsanlara pek fazla yük olmak istemiyorum. Yük olunmaz zaten. Herkesin kendi hayatı var. Kendi özel bir hayat var. Mahremi var. Ee, fazla rahatsızlık da olmaz. Meşguliyet hiç olmaz. Dolayısıyla burada tez bir vaziyette kendi hayatımı kurmaya bakacağım. Yürü babam yürü. İstanbul'da ben bu kadar yürümedim. Şaka gibi. Vallahi hiç bu kadar yürümedim yani. İyi bir spor yaptım. Sabah kalktım tabii ki. Şınavımı falan çektim. Ee, burada spor salonuna yazılmak için e, oturum gerekiyor. Adres beyan etmek gerekiyor. Dolayısıyla şu an o işler bizde yok. İş bulduktan sonra her şey yerli yerine oturacak. Ondan sonra sporumu hayvan gibi yapacağım yani. Çok özledim spor yapmayı ya. Üç gündür spor yapamıyorum. Evde şınav çekmekte de olmuyor. Nereye kadar arkadaş? Şınav çek çek. En azından eh, formdan düşmeyelim. Biraz da yürüyoruz işte. Ah, hiç bu kadar yürümemiştim ya. Bu arada ben nereye geldim ya? Vallahi böyle gidiyorum ama nereye gittim de bilmiyorum. Amcamdan acaba şey mi alsam? Konum mu alsam? Kayboldum ben amca. Amca ben kayboldum. Dur bakalım biz neredeyiz? Bakalım. Evet.
Evet. Çok şükür bulduk. Yani hiç kimsenin yardımına ihtiyaç kalmadan adresimizi bulduk. <laughs> Çok mutluyum ya. Evet. Babaannemin evini gördüm. Vay babaannem benim. Amcam da üstte oturuyor. Evet. Geçtik mi ya? Bakın ha, şurası, şurası. Panik yok. Aha da burası. Evet.